Merhaba, bugünkü konumuz biraz e, rinoplastiden farklı.
Rinoplastiden farklı oluyor mu?
Biraz farklı.
Hmm. Septum deviyasyonu.
E, septum deviyasyonu burun orta bölmesindeki eğrilik demek.
Hmm.
Deviyasyon eğrilik demek. Septum da duvar demektir zaten. Latince'de septum, Türkçesi duvar.
Septum ne, neresi oluyor hocam?
Septum dediğimiz şey duvar. Bu kalpte de septum var. Birçok yerde farklı. Yani duvar, bir, bir yerdeki iki odasındaki duvar gibi düşün. Septum dediğimiz şey burnumuzu iki deliğe ayıran, önden kıkırdak olarak başlayıp arkaya doğru giden, tabanda şerit şeklinde neredeyse bir kemik olup arkada üstte ve altta iki ayrı kemikten oluşan bir duvar aslına bakarsan. Yani şöyle bir duvar. Bu septum, tabii bunu şöyle düşünelim. Burnumuzu, yüzümüzü böyle kestiniz, böyle yandan bakıyorsunuz gibi düşünün. Ee, burnumuzun ortasındaki septum dediğimiz duvar bu. Önden başlayan kıkırdak kısmı, tabandaki kemik, arkadaki ve üstteki kemik kısmı. Kıkırdak ve kemikten oluşuyor. Yani elim gibi düşünürsek, yani hiçbir insanda ameliyattan sonra dahi böyle bir duvar ustası, ustasının ördüğü bir duvar gibi dümdüz olmasını beklemiyoruz zaten. İşte kırılabiliyor böyle. Hafif yaylanabiliyor kıkırdağı. Yine burnun tam uç kısmından bu şekilde çıkabiliyor. Ee, yani çoğu zaman öyle. Yani benim hastaların söylediği şey şu. Benim burnumun sağında kemik, solunda et varmış. Ya sağında ekstra bir kemik büyümesi olmuyor aslında bakarsanız. Bu olan bu septumun böyle olması hadisesi aslında.
Hmm.
O yüzden hava geçişini engelliyor. Şimdi burnumuzun da burasında bir tane konka dediğimiz et var. Bir tane de burada konka dediğimiz et var. Şimdi bunun büyüyebileceği, büyüyebileceği mesafe belli zaten. Şimdi bu böyle kaydığı zaman, ya şöyle düşün. Bu kadar büyüyebiliyor. Bu böyle kaydığı zaman bu biraz daha büyüyebiliyor. Yani çoğunlukla deviyasyonun ters tarafında, yani eğriliğin olduğu tarafın ters tarafında burun eti büyümesi şeklinde görürüz zaten. Burun eti büyümesinden bahsediyorum. Ona da konka hipertrofisi diyoruz. Bunlar nefes alma problemi oluşturuyor. Yani insanda nefes alma problemi sadece deviyasyon ve konka hipertrofisinden değil tabii, birçok sebep olabilir. İşte erişkinde beklemesek de bazen olur, geniz etinden olur, burunda polip olur, sinüzit atakları, sinüzitleri olabilir. Ya da işte bizim hep valf yetmezlikleri deriz. Bunlardan olabilir ama biz bugün sadece içinden bahsedeceğiz. Biz bütün rinoplasti ameliyatlarında bu K B B hekimleri olarak biz septoplastisini yapıyoruz zaten. Ve konkalara müdahale ediyoruz. Septoplasti yapmadan bir rinoplasti düşünemiyorum yani aslında bakarsan. Nefes alma problemi varsa tabii ki. Çoğu insanda da var. Herkesin burnunda bir miktar eğrilik olur iç kısmında. Kimsenin böyle dümdüz değildir yani. Ee, ama herkes ameliyat mi ediyoruz? Hayır.
O zaman
Ciddi eğriliği olanlar gerçekten. Yani nefes alma problemi yaşayanlar. Bu kişilere ameliyat ediyoruz. Onları toparlıyoruz.
evet, kimlere yapılabilir diye soracaktım.
Anladım. Ee, yani yoldan geçen kimi çevirirsen çevir. Buraya muayene koltuğuna getir, oturt. Herkesin burnunda deviyasyon görürsün.
Az ya da çok.
Yani dedim ya, kıkırdak ve kemik gelişim sırasında yani bu yani bizim kolumuzdaki kemikler de dümdüz değil ki.
Neden hocam?
Onda bir açılanması var sonuçta.
Hmm.
Bu gelişiyor yani. Gelişme sırasında böyle yaratan böyle yaratmış. Peki neden? E, Zaten kendiliğinden olan ufak deviyasyonları zaten ameliyat etmene çok gerek kalmıyor. Çoğunda bunlarda travma oluyor. Çocukluk çağından kalabiliyor. Burnun dışının şekli bozulmasa da iç, iç tarafta kırılmalar olabiliyor yani.
Hmm.
Ya da gelişimsel olarak kemik çıkıntı çıkabiliyor.
Herkes.
Yapacak bir şey yok, genetik.
Rinoplastinin farkı ne hocam mesela?
Ya işte rinoplasti de, rinoplasti demek burnun dışının şeklinin düzeltilmesi demek. Septoplasti içi düzeltilmesi demek.
Hmm.
Biz aslına bakarsan biz tek rinoplasti yapmıyoruz. Hep rinoplasti, rinoplasti diye anlattık ama aslında yaptığımız işlem septorinoplasti.
Evet.
Yani septoplasti artı rinoplasti yapıyoruz. Yani rinoplasti sırasında da burnun içini yapıyoruz. Ama hasta mesela geliyor, nefes al- alamıyorum diyor. Problem var. Cidden bakıyorsun nefes alma problemleri var. Hastanın sadece burnunun içini yaptığında nefes alma problemi giderilecek olarak gözüküyor. Estetiksel bir şey de istemiyorsun. Sadece burnunun içini yapıyorsun. Hiçbir şekilde dışına dokunmuyorsun.
Hmm. Burun ucuna vesaire hiç.
Ama bazen nefes alamıyorum diye gelir. Estetiksel bir şey istemiyorum der yine hasta. Ama işte burun ucu çok düşüktür. Burun kanatlarında çökme vardır. Bunları da müdahale etmen gerektiğini belirtirsin. Beraberinde septoplasti yaparsın. Yani ufak bir rinoplasti ile beraber gibi düşünelim.
Hmm. Peki iyile, iyileşmesi e, farklı mı?
Aslında fonksiyonel.
Yani
Yani sonuçta bir ödemlenme olmuyor. Güneşten koruması gerekmiyor. Gözlükten kaçınması gerekmiyor. Yani işte ya da e, rinoplastide çok ciddi sakıncaları olan sigaradan öyle aşırı kaçınması gerekmiyor. Yani sonuçta sigara tabii yara iyileşmesini bozar ama yani o kadar önemli değil yani o konuda.
hmm, silikon vesaire konuluyor mu?
beş günlük ben burnun durumuna göre dört beş günlük ya da çok problemli bir burun iç yapısı varsa yedi güne kadar silikon tampon koyuyorum. Sonra çekip çıkartıyorum zaten. Bir hafta arayla iki kere kontrole çağırıyorum genellikle. Hep burada bu sırada hep burun yıkamaları yapması gerekiyor.
Hmm.
Sonra tekrar bitiyor kontrolümüz.
Burada yönteme göre bir şey değişiyor mu yani hocam? Açık septoplasti, kapalı septoplasti.
Burun dediğim gibi burundaki kıkırdağın yapısına göre yani e, hastanın kıkırdağı önden çıktıysa bu açık değil yine. Bunun tam kıkırdağın ön kısmından itibaren başlayıp onu ortaya alman lazım. Bir nevi sanki ufak bir rinoplasti yapıyormuşsun gibi. Ama eğrilik arkadaysa burnun tam içerisinden böyle birkaç santimetre arkasından bir kesi yaparak oraya müdahale ediyorsun. Ama burnunun uç kısmı çok ciddi kırık. Yani şu kısmı. Yani ciddi kıkırdak buradan başlayıp hemen dönmüş, böyle dönmüş. Bu hastaya normal düz septoplasti çok uygun olmaz. Burun ucu düşer. Bu hastada açık septoplasti diyoruz. Yani rinoplasti yapıyor gibi burnun ucunu açıyoruz. O kıkırdakları çıkartıp baştan bir iskelet inşa edip kapatıyoruz. Tabi bu sırada beraberinde genellikle tip plasti de yapıyoruz. Yani burun ucu şekillendirmesi de yapmış oluyoruz. Çünkü oradaki asimetrileri düzeltmemiz gerekiyor.
Yani o zaman rinoplasti olmuş olmuyor mu zaten?
Tip plasti diyelim.
Yine <laughs> olmadı yani.
Yani açık septoplasti.
Hmm.
Rinoplasti demen için yani bütün kemerine, kemiğine, her şeyine, bütün anomalisine müdahale etmen lazım. O hastanın isteği nefes almak olduğu için nefes alması için gereken şeyleri yapıyoruz.
O kadar. Burun ucunu azıcık inceltiyoruz genellikle odada.
Yaş aynı şekilde mi hocam?
Hep aynı.
Yani kadınlarda on altı yaşında oldu.
on altı yaşın doldurması, on altı yaşının içinde olması değil, doldurmuş olması. Erkeklerde on yedi yaşının doldurmuş olması gerekiyor.
Pekala hocam.
Çocuklarda da septoplasti yapılabilir. Yani şöyle, ama bunlar genellikle büyüme devam ettiği için tekrar deviyasyon oluşabiliyor ama çocuk yani yedi yaşında, sekiz yaşında kırılmış, yani bir taraf total tıkalı, büyüme gelişme geriliğine yol açıyor, çok ciddi uyku problemlerine yol açıyor. Uyu. Yani bu çocuğu aileyle de konuşursunuz, septoplasti yaparsınız. Pasajını açarsınız, çocuk nefes alır. Ama büyüdükçe orada tekrar problemler oluşacağını bilmeli aile. Çünkü o kıkırdak kemik büyümeye devam edecek. Yani tekrar solunum sıkıntıları yaşayabileceğini, işte on yedi on sekiz yaşında, on altı yaşında neyse geldiğinde tekrar ameliyat olması gerekebileceğini, gerekeceğini değil, gerekebileceğini bildirmek lazım.
Hmm.
Ama öyle her deviyasyon olan çocuğa değil, yani ciddi sorunları yaşayan çocuğa öneriyoruz.
Tekrar Pekala.
Çocuklarda da septoplasti o yüzden çok nadir de olsa yapılabilir.
Hmm. Pekala hocam. Benim soracaklarım herhalde bu kadar.
O da fonksiyon için.
Sizin böyle eklem benim
Teşekkür ederim. Benim eklemek istediğim ekstra bir şey yok.
hepsini sormuşum o zaman. <laughs> Ya da <laughs> neyse bir de bir dahakine de e, septoplasti ameliyatı olan kişiyle bir video çekeriz hocam. Onun devamı.
Ya o çok nadir ya.
İşte bu videodan sonra nadir olmayacağını umuyoruz hocam. <laughs>
Sadece septoplasti. Herkes artık septorinoplasti istiyor zaten.
Bir kombine olarak.
Bakalım.
Pekala hocam. Teşekkürler.
Görüşürüz.